Bir aile bir talebeyi medreseye gönderdiğinde bu talebenin medreseye gitmesinden kaynaklı aileye hem dünyevi hem uhrevi faydaları nelerdir hocam?
Şimdi kıymetli hocam, tabii genellikle biliyorsunuz ki bulunmuş olduğumuz çevrede çok ciddi algı operasyonları var. Bir talebe medreseye gitmek istediğinde aile kendisince görmüş olduğu haberler veyahut da kulağına gelen bazı haberler, aslı astarı olmayan haberlerle çocuk medreseye gidecek, orada uçacak mı? Yok bu çocuk neyle geçinecek, işte diploması var mıdır, yok mudur? Ben iki üniversite mezunuyum. Hiç diplomam bir işe yaramıyor. Şimdi haliyle ailelerin kafasında soru işaretleri var. Ben evvela şunu söyleyeyim. Bugün televizyonlarda izlediğimiz, toplu taşıma araçlarında şahit olduğumuz, internette izlerken bu kadarına da pes dediğimiz bazı hal ve hareketleri görüyoruz. Annesinin kafasında yumurta kıran, birkaç tane beyin almak için babasını kışkırtan, babasına ağza alınmayacak hakaretlerde bulunan, ezan-ı Muhammediye okuyan bir adama isyan şarkıları söyleyip bu ümmeti isyana sürükleyen insanların sen kelime-i şehadet mi getiriyorsun veya işte kelime-i şehadet okuyan adama sen ezan mı okuyorsun deyip tartakladığını görünce bu sefer diyoruz ki bu nesil nasıl bu hale geldi? Yıllardan beri biz Müslümanlara dediler ki siz Müslümanlar ne icat ettiniz? Medreselerde okuduğunuzda ne icat ettiniz diyenlere ben hep şu cevabı vermişimdir. Biz medresede adam icat ettik. Biz medresede ahlakı verdik. Onlara hayırlı bir insan olmak, hayırlı bir mümin olmak, devletin parasını, devletin malına zarar vermemek, çalıp çırpmamayı anlattık. Büyüklerine saygı, küçüklerine sevgiyi öğrettik. Leyse minna men lem yerham sagirana ve yuvakkir kebirana. Büyüklerine hürmet etmeyen, çocukları sevmeyen bizden değildir hadisini öğrettik. Peki bize bunu söyleyenlere şimdi biz söylüyoruz. Peki siz ne yetiştirdiniz? Bugün gerçekten izlerken bile bakmaya haya ettiğimiz nesil bugün bizim elimizden çıkmadı kıymetli hocam. Bugün ailesine saygısızlık yapan 18 yaşına geldiğinde televizyon programlarında evli olmasına rağmen başka bir adamdan hamile kalıp bunu gövde gösterisi yaparcasına yetiştiren nesli biz yetiştirmedik hocam. Bugün ezan-ı Muhammediye okunurken merkezi sistemlere sızıp İzmir'de insanlara şarkı dinleten nesil benim medresemden çıkmadı. Bugün ezan-ı Muhammediye'ye tahammülsüz olan bir nesil bizim elimizden çıkmadı. Doğarken kulağına ezan okunan, diğer kulağına kamet getirilen ismi Ahmet Mehmet olup bugün peygamberimizin hadislerine saldıran insanlar bizim aramızdan çıkmadı. Biz İmam Malik'in peygambere olan sevgisinden dolayı hadis-i şerife hürmetini anlattık ama bizi eleştiren insanlar programlarda deve sidiğini ortaya koyup kendilerinin ne kadar ukala olduğunu gösterdiler. Aileler medreseye talebelerini gönderirlerken biz hep diyoruz, evladınızdaki değişimi göreceksiniz.
Bir adamın, bir kişinin Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn-i Mace anlatıyor. Onlar rivayeten. İnne racule le yurtefa'u derecetuhu fil cennet. Cennette bir adamın derecesi sürekli yükseltilecek diyor Efendimiz. Yani insanlar sabitler ama onun tabiri caizse borsadaki aynı değeri gibi yükseliyor. O adam cennetteyken o kişi cennette yükselmeye başlayınca bunun üzerine diyecek ki feyekulu enne haza, bu nedir diyecek. Evladı medresede okuyan anne babalara bir müjdedir bu. Sürekli yükselince diyecek ki yani bu nedir? Neden ben yükseliyorum? Feyukalu lehu. Ona denilecek ki bi istiğfari velediklek. Evladının sana istiğfarından dolayı yükseliyorsun. Yani bir evlat medresedeyken annesi babası evde gece yatarken o çocuk teheccüde babasına annesine dua eder. Sabah namazında meleklerle beraber saf tutarken babasına ve annesine dua eder. Ve o kadar babasına, annesine, ümmete faydası olur ki İsa Aleyhisselam'ın meselesini hatırlayalım. İsa Aleyhisselam bir beldeye giderken bir mezarlıktan geçip ağladığını gördüler. Ve dönerken yine İsa Aleyhisselam'ın aynı mezarda tebessüm ettiğini görünce havarileri şaşırdılar. Ey Meryem oğlu İsa, az önce ağlarken şimdi neden gülüyorsun? Cevaben buyurdu ki ağlamamın sebebi dünya imtihanında sınıfta kalmış bir adamdır bu adam. Günahlarla ömrü geçmiş biriydi. Kabrindeki azabı görünce ondan dolayı ağladım. Peki şimdi niye gülüyorsunuz? Bu adam ölürken hanımı hamileydi ve adam öldükten sonra hanımı doğum yaptı. Bir oğlu dünyaya geldi. Oğlu az önce sadece bir medresede ilmin öğretildiği bir yerde bir kelime öğrendi. Bismillah. Sadece bu kelimeyi öğrendiği için Allah babasının azabını kaldırdı, ona gülüyorum. Şimdi bir besmeleyi öğrenen çocuğun Allah babasının azabını kaldırıyorsa ya Kur'an'ı ezberlemiş, Kur'an'ın içinde kendini arayan, anne babasına öf dememeyi Kur'an'da öğrenen bir çocuğun anne babasının kabirde hali nasıl olur? Efendi Hazretlerimiz anlatmışızdır, bilirsiniz. Kardeşlerimiz de bilir. Seneler evvel medreseye giden ama ailesi tarafından medreseye gittiği için linç edilen bir kardeşimiz. Babası tarafından evlatlıktan da reddediliyor ve kısa bir süre sonra baba kansere yakalandı. Hakiki evladının kim olduğunu anladı. Çünkü medreseye giden çocuğun tek derdi babam son nefesinde imanını kurtarsın. Ama medrese bilmeyen, Allah korkusu olmayan insanların ise tek derdi acaba babamızdan bize miras ne kalacak? Hatta yaşarken bile babalarına imza atmak için 50 tane takla atan insanlara ben şahit oldum. Kısa geçeyim. Bu adam tövbe etti. Artık oğlu da yanında ve vefat etti.
Bir zamanlar medreseye karşı olan bu adamın cenazesi İsmailağa Camii'nden kaldırıldı. Ve Üstadımız Efendi Hazretlerimizin emriyle herkes cenazeye katılsın. Kıymetli hocam, cenazeye katılındı. Cenaze defnedildi. Ahiretin ilk, dünyanın son durağına artık o adam merhaba dedi. Defin işlemleri yapılırken orada bir amcamız böyle daldı ve Cenab-ı Hak o anda ona mana aleminden bir şeyler gösterdi. Gördüğü şey şu: kabre indirilir indirilmez o dışarıdan bakıldığında sadece topraktan ibaret olan o kabrin genişleyip önüne envai çeşit nimetlerin ikram edildiğini gördü. Hemen bu hadiseyi Mahmud Efendi Hazretlerine daha mezarlıktayken anlattı. Efendim az evvel bana böyle böyle bir hal geldi. Ne buyurursunuz? Üstadımız Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki vallahi ben şimdiye kadar evladı medresede okuyan hiçbir anne babanın kabirde azap çektiğini ne gördüm ne de duydum. Medresede okuyan talebenin ayak tozlarıyla Allah meleklerin tabiri caizse kanatları üzerine götürürken bu evladın değeri bu kadar büyükken Allah o evladın babasına annesine değer vermez mi? O yüzden 20 yaşına geldiğinde evladından yaka silkeleyen anne babalara diyorum ki evlatlarınıza İslami eğitimi verin. Konuşmamızın başında da söyledim. Allim veledekel Kur'an fel Kur'anu yuallimuhu kulle şey. Siz ona Kur'an'ı öğretin, o Kur'an da ona her şeyi öğretsin. Bir bardak su istediğinizde babasına ve annesine ikramın sadaka olduğunu öğretsin. Babasına ve annesine ve toplumuna hayırlı bir insan olması gerektiğini öğretsin. Namus kavramını bilsin, hayayı bilsin. İnsanlara karşı tepeden bakmamayı öğrensin. Kısacası hayatın bütün eğitimini medresede alsın diyorum.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza sağlık.
Estağfurullah.